Ne gerek vardı? Ha? Bana bak Ada. Bunca soytarılığa ne gerek vardı Ada?
Ben bilerek yapmadım. Seni üzmek için yapmadım Bora.
Sen isteyerek yapmadın öyle mi? Sen benim arkamdan iş çevirmişsin Ada. Hatta arkamdan bile değil. Gözümün içine baka baka iş çevirmişsin.
Tuğçe zorladı beni.
Tuğçe zorladı ve sen de yaptın öyle mi? Bana bunun nedenini söyle. Bana mantıklı bir neden söyle Ada.
Bora. Bora ben sadece...
Sen sadece git Ada. Sen sadece git. Evimden de, hayatımdan da, şirketimden de, benim olan, bana ait olan her şeyden git Ada. Uzaklaş. Git buradan. Git buradan.
Yasemin abla.
Hı.
Nasıl gidiyor Evren'le?
Ya üf, bir şey gitti yok ya. Hani yani gitmemizi de istemiyor ha hani. Onu da anlamış değilim. Hani böyle harita diyor, marita diyor, gezegenler diyor. Yok onun diyor açısı diyor, onunla diyor çarpışmış diyor, o diyor rotara girmiş diyor. Bir şeyler diyor ama onu da anlamıyorum. Ama yani sonuçta bu da bir şey demektir değil mi?
Tabii canım, bu da bir şeydir de.
Teyze.
Hı. Kız ne oldu ne bir surat?
Teyze hadi yürü gidiyoruz.
Bir dakika ya, ne oluyor, sen ağladın mı?
Teyze gidiyoruz dedim.
Kız tamam gidelim.
Aa ne oluyor Ada, ne oluyor?
Kız gidelim. Ne olduğunu bir anlatsana Ada.
Yasemin abla ne diyor bu ya?
Kız Ada bir söylesene ne oldu?
Kızım bir ne olduğunu söyle.
Ada.
Ya Yasemin abla bir şey desene.
Kız bak hani bir al başını gidiyor yine bak.
Ada, aa bir dur kızım, ne oluyor?
Kız da bir gidiyorsun.
Ada, Ada, kızım bir dursana.
Aa, aldı başını gidiyor.
Ya Ada, Ada bir durur musun? Çatlayacağım şimdi, ne oluyor bir anlat ya.
Olan biten bir şey yok. Duydunuz mu beni? Bora beni istemiyor. Ne burada ne de hayatında.
Bir dakika, nereden çıktı şimdi? Bir sakin anlat.
Tuğçe.
Ha, ha tamam şimdi oldu. Zaten bu isim gelmese biz bir eksik kalırız. Ne oldu?
Tuğçe ideal kadını anlattı.
Ne? Bir dakika, her şeyi mi anlattı?
Her şeyi. Telefon kaydını da.
Eyvah!
Eyvah yok. Eyvah falan yok, tamam mı? Duydunuz mu beni? Eyvah falan yok. Benim kimseye pabuç bırakma niyetim yok bundan sonra. Ben ne Bora'yı ne de burayı ona bırakmam. Göreceksiniz siz.
Kızım tamam da ne yapacaksın?
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.